Evet, merhaba arkadaşlar, merhabalar, hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun. Böyle bugün yine yaprak sarıyorum. Şöyle tut hayatım, iki elinle. Görünüyor değil mi? Hı. Hiçbir yerine basmıyorsun. Evet, kız kardeşime yaprak sardık. Ee, biraz yaprak verdi sağ olsun. Ben de hemen getirdim. Bir pişirim sardım, ocağa koydum. Yarısını pişirdim. Yarısını da böyle sarayım. Dolaba atacağım. Evet. Değerli canlar. Ondan sonra bacımla birlikte onların günü varmış. Güne gittik. Günde sohbet boldu, muhabbet boldu. Orada çekemedim. Dedim kendi evimde, kendi işimi yaparken çekeyim, boş ver. Ba- bugün bağ gitmedik. Bir yağmur yağdı, bir yağmur yağdı doluyla birlikte. Allah'ım ya Rabbim. Nasıl çok yağdı. Dolu da yağdı değil mi İsmet? Canim.
Hı.
Dolu da yağdı değil mi?
Evet, zımzımlık yağdı.
Mürdümük. Ya nasıl kötü yağdı, nasıl kötü yağdı. Ta balkonların altından su geldi vallahi. Evet değerli canlar. Ta balkonların altından su geldi. Bunu e, taze yaprak olduğu için e, içine soğan rendeledim. İki tane soğan rendeledim. Dereotuyla e, maydanoz koydum. Efendime söyleyeyim, sıvı yağ koydum. Bunu sırf zeytinli, zeytinyağlı yapacağım. İki tık demeden de pişiyor. Bacımın yaprakları çok güzel vallahi. Evet. Hem pişireyim dedim şöyle, hem yapayım hem bir videom olsun istedim. Yarın da bağıma gidersem bağımdan toplarım. Fide diken, ikicik fasulyem var, onu dikeceğim. Evet değerli canlar. iki üç karık olursa yeter bana. Çıkarsa Allah güle güle yedirsin. Her şey zamanında güzel. Evet. Hava yağmurlu. Bugün bağa gitmedik. Bugün evimizdeyiz. Eşimle birlikte. Ee, İsmet Bey de kahvedeydi, geldi. Yemeği ısıttım, yemek yedi. Dedim biraz bana, beni görüntüle dedim. Sen çek, ben de sarayım sarmamı dedim. O da sağ olsun kırmadı beni. Evet, hem sarma sarıyorum hem de iki kelem yapalım dedim. Gelmişten geçmişten.
Böyle rahmetli annem çok severdi İsmet. Biliyor musun? Böyle bir yere gidip de geldikten sonra bir şeyler alırdım böyle. Anam nasıl hoşuna giderdi, nasıl. Benim kızım bir tane derdi. Kızım, kızım vallahi sen çok beceriklisin derdi. Hoşuna çok giderdi yani rahmetli. Evet arkadaşlar, iyilikte unutulmaz, kötülükte hiç unutulmaz. Hiçbir zaman için gözün önüne bak hayatım. Şey kaydırmayasın. Hiçbir zaman için iyilik de unutulmaz, kötülük de unutulmaz. Rahmetli kayınbabam ben yanına oturtturur. Kızım bu bundan gelir, şu şundan gelir. Ben çok hırçındım. Çok aşırı hırçındım. Deli coştum. Cahilliğim yürüdü. Ama rahmetli beni yanına oturtturur. Kızım bak, bizim adetimizde böyle değil. Biz derdi e, hırı gürü sevmek, gürültüyü sevmek. Evet. Nur içinde yatsınlar. İkisi de iyiydi. Kaynanam da kayınbabam da. Yani kocacığım da burada yoğdu. Keyfim de beyde yoğdu. İyice çek beni. Keyfim de beyde yoğdu. Ha. Evet. Bomba gibi. Geliyoruz. Gelmekte olan ben. Yaşlandık gerçi, hep şaka şuka da. Ne olacak? Te, kırk sekiz sene dile kolay lo. He? Öyle mi hayatım?
Hı?
kırk sekiz sene. Libya'ya gittik seninle, değil mi?
Evet, evet.
Te. Orada neydin? Usta, işçi ustası mıydın? Neydin?
Boş ver onları şimdi.
Ya söylesene ne olur sanki. Anılar, anılar gözümün önünde canlandılar. Sonra geldin taksiciliğe başladın. Evet. İki kelem yapmayak mı? Yapalım ki şeyim olsun. Sadece sessiz sessiz oturmayak. Babanın bir güzel sesi vardı ki. Te. Bir güzel söylerdi, bir güzel söylerdi. Bir daha söylerdi. Yaralarım, yaralarım. Ah dedikçe sızılıyor yaralarım, yaralarım. Te. Adamın demek ki derdi çoğumuş, şeymiş, ağrımış derdi. Romatizmadan kilitlenmişti rahmetlik. Evet. Kaç dakika olmuş hayatım? Görebiliyor musun? Kırmızı yanıyor ya, oraya bakacaksın.
Görüyor musun orayı?
Altı.
İyi, harika. Bir şey daha yapayım, tamamdır. Evet değerli dostlar, değerli canlar. Hem eskiden hem yeniden böyle e, konuşuyoruz. Yok yoksa ne bu yaprak biter, ne şeyi biter. Kaynanam rahmetlik ekmek yaptırırdı bana. Her ekmeğin sonunda iki tane bana yapar, yaptırırdı. Kızım sen de öğren derdi. <laughs> Rahmetlik baba da derdi ki, benim gelinime derdi, şey de yapmışlar. Fırında yapıyorlar. Benim gelinim alır getirir beş dakikada. Hiç yorulma kızım, boş ver diyordu. Ama ben meraklıydım. Her şeye meraklıydım. Evet değerli canlar. Ben her şeye meraklı olduğum için un da eledim, ekmek de yaptım. Çamaşır da yıkadım, mala da baktım. Efendime söyleyeyim. Yani köy işleri hepsinden öğrendim. Her şeyleri yaptık değerli dostlar. Taze yaprak. Bir pişirim oldu. Oh, Allah güle güle yedirsin ya Rabbim. Evet, beni şöyle çekersen üst kata şey edip.
Kameraya değil mi?
Yok, bir üst.
Tamam işte üst kameraya.
Heh. Tamam. Tamam canım. Kapatabilirsin. Görüşürüz arkadaşlar.
Kırmızıya mı basayım?
Hı hı. Tamam. Ortaya bas gitsin. Bitti.